Haydi bakalım.
Ona yapalım abi.
Baba, baba.
Abi ona yapalım. Hadi abi ona yapalım. Ayıp olmaz mı? Ayıp olmaz mı?
Geçen yıl burada çok güzel bir pikniğe katılmıştık. Kaynarcalı arkadaşlarla birlikte, öncülerle birlikte.
Arkadaşlar. Evet.
Hasan Saka da bu grubun öncülerinden birisi. Kaç kişi bu sefer katıldık Hasan Saka?
Şimdi doğrusu şu, biz Kaynarca doğumlular olarak, 1962 doğumlular olarak yıllar sonra aklımıza şu geldi.
Ben tutayım.
Yani yıllar geçiyor, hayat devam ediyor ve devam ettiği sürece de geride kalan yıllara karşı bir özlem duymuştuk. Bu özlemimizi ne yaparız diye soru sorduk kendimize. Cevap olarak da dedik ki arkadaş, o tarihlerde ilkokulda beraber okuduğumuz, işte ilk kuş lastiğiyle kuş avladığımız, ilk bir şeyler yaptığımız, her şeyin ilklerini beraber tattığımız, o ilk heyecanları yaşadığımız arkadaşları bir araya getirelim dedik.
Evet.
Biz de bunun başlangıcını başlattık. Geçen sene ilkiydi bu. Yine burada Kartepe'deydi bu başlangıç. Bu sene de bu geleneği devam ettiriyoruz. Bu ikincisi, üçüncüsü, dördüncüsü falan derken her yıl mutlaka inşallah Allah da kısmet ederse bir defa mutlaka yapmak istiyoruz bunu biz.
Ömür verirse.
Bir dahaki toplantımızı Kaynarca'ya ait olan Kaynarca'nın Acarlar Longosu diye dünyanın en seçkin bir mekanı var. O mekanda kendi mekanımızda değerlendirmek istiyoruz bu buluşmayı.
Orayı da tanıtmak istiyoruz bir yandan da.
Orayı da tabii ki kendi bölgemize ait olan bir bölge, kendi bölgemizdeki o yeri de tüm herkes tarafından da bilinmesini istiyoruz. O amaçla da bir dahaki toplantımızı orada yapacağız kısmetse.
Neler yapıyorsunuz bu toplantıda, bu aktivitede neler var?
Şimdi bu aktivite en büyük esas amacı özlem gidermek. Yani tarihi anımsamak, tarihi yad etmek, dostluklarımızı ve arkadaşlıklarımızın ilelebet olduğunu ifade etmek. Buradaki insan arkadaşlarımız 1962 doğumlu genelde birçoğu. Yani zaten 62 doğumluların tertiplediği bir durum. O tarihten sonra bulunduğu bölgeden ayrılmışlar. Nereye gitmişler? İstanbul'a gitmişler, Adapazarı'na gelmişler, Ankara'ya gitmişler. Onların da bir araya gelerek birlikte toplandırdığımız bir buluşma bu buluşma. Bu buluşmayı arkadaşlar gerçekten geçen sene 30 kişi falan vardı. Şu anda 60 kişiye çıktı.
Çok güzel.
Yani demek oluyor ki bu buluşmaları arkadaşlarımız seviyorlar, beğeniyorlar, özlüyorlar. Bu özlemlerin doğrultusunda da sürekli devam ettireceğiz.
Sizi tanıyalım.
Ben Niyazi Gökhan, Kaynarca'da ikamet ediyorum. Ben orada doğduk ve hayatımızı da orada sürdürdük. Arkadaşlarım birçoğuyla hemen her gün görüşüyoruz çeşitli vesilelerle.
Orada yaşamaya devam ediyorsunuz.
Orada yaşamaya devam ediyorum.
Evet.
Bu eskiye çocukluğa özlemi hepimiz yaşadığımız için zaman zaman hayatımızda böyle bir buluşmayı hep özlemiştik. Geçen yıl katılamamıştım.
Evet.
Bu yıl ilk defa katılıyorum ben. Mutlu oldum yani böyle bir günde bu ortamda olduğumdan dolayı mutluyum gayet.
Bir de gazeteci kardeşimiz var, arkadaşımız var. Sedat Balta, Kaynarca temsilcisi basınımızın. Sedat Bey, siz neler söyleyeceksiniz bu aktiviteyle, bu güzel birliktelikle ilgili?
Ben de Şerkis gibi yıllar sonra gördüm bazı arkadaşlarımızı. Gerçi ben onlardan gençim, çocukum yanlarında da 3-4 yaş daha küçüğüz. Beni de davet ettiler sağ olsun.
O kadar fazla bir şey önemli değil ya.
Hoş bir gün geçiyor.
Evet.
Bu tür şeylere ihtiyaç var. İşte Hasan Saka olsun başta. Diğer arkadaşlarımız bu organizasyonu yapmış. Burhanettin Azer, Azmi Çelebi, Kenan Kayan. Onlara da teşekkür ediyorum.
Evet.
Sizlerin aracılığıyla.
Gene sizi tanıyalım ilk önce.
Sami Korkut, ben İzmit'te oturuyorum. İşte gelen arkadaşlarla hepsiyle aynı okulda okuduk. Çocukluğumuz beraber geçti.
Evet.
Bu buluşmaları gerçekleştiren arkadaşlara ben de çok teşekkür ediyorum. Biz de tabii dernekçilik yapıyoruz. Ben Kafkas Derneği Başkanıyım İzmit'te.
Hı hı. Hı hı.
Bu ortam bizim için daha bir başka oluyor. O ortamlar farklı, bu ortamlar daha bir farklı. Kendimizi şu anda geldiğimiz her şeyi unutup o günlere döndüğümüzü hissediyorum. Sadece o günleri konuşuyoruz. Çok mutluyum. Çok teşekkür ederim.
Ben Mithat Uludağ.
Evet. İlk defa katılıyorsunuz galiba.
İlk defa katılıyorum. Geçen sene bir sebepten dolayı katılamadım.
Evet.
Gerçekten çok güzel bir şey. 25 sene önceki göremediğim arkadaşlarımı gördüm. Bu çok güzel bir mutluluk. İnşallah bu çerçeveyi daha çok büyütüp ailelerimizle beraber de yapmak inşallah ilerideki çoluk çocuk daha çok güzel planlamamı temennim olsun.
Çoluk çocuk hep birlikte. Evet. O zaman tahminen bir 1000 kişi falan olur diye düşünüyorum.
İster, çünkü insan şu var. Ben 50 yaşındayım. Buradaki insanlarla çocukluk duygularıyla karşılaşıyorsun.
Evet.
Çocukluklarımız karşılık konuşuyoruz. Çok güzel bir şey. Herkese çok teşekkür ediyorum.
Mehmet Atlı, bu sefer ikinci bir etkinlikte ben arkadaşlarla beraberim.
Buradasınız. Hı hı.
Tabii bu etkinlikte emeği geçen arkadaşlara önce teşekkür ediyorum. Daha sonra size de hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk.
Tabii bu güzel bir etkinlik, bu program. Eski arkadaşlarla buluşmak. Biz ne kadar, ben Adapazarı'nda oturuyorum içinde. Yani Kaynarca'da oturmasam bile bir şeyimiz orada, kulağımız orada. Yani böyle bir şeyde, etkinlikte bulunmaktan gerçekten gurur duyuyorum.
Evet. Peki.
Arkadaşlara da teşekkür ediyorum tekrar.
Biz teşekkür ederiz.
Metin Azar. Ben de Kaynarca'da çalışıyorum.
Evet.
İkametimiz orada.
Bu ikinci katılışın, ikinci, evet.
Evet, ikinci katılımımız.
Geçen sene hatırlıyorum çünkü sizi.
Arkadaşlarla beraber organizasyonu düzenlemeye çalıştık. Ben sadece şunu söylemek istiyorum.
Evet.
Biz buradaki arkadaşların hepsine yaklaşık 40 kişi, herkese tek tek telefon açtık. Hiç kimsede tek bir tane fire olmadı.
Çok güzel.
Herkes katıldı.
Hatta arkadaşlarını da alıp gelenler de var galiba.
Gönülden katıldılar. Tabii muhakkak tabii öyle oldu.
Evet.
Yani bu kadar, bu yeter bana. <laughs> Yani bu çok mutluluk verdi bana.
Güzel bir birliktelik.
Hiçbir fire olmadı.
Güzel bir birliktelik.
Bu mutluluk bana yetti. Bütün arkadaşlara da yetti zaten.
Bendim yedi renk. Aynı neredeyiz? Hani tende can idi. Hani tende can idi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizi tanıyalım.
Azmi Çelebi.
Evet.
Bu etkinliğe ilk benim iş yerimde olan Kaynarca'da başladık. Ufak çaplı başlamıştık.
Hı hı.
Daha sonra genişleterek geçen sene de buradaydık. Tabii tabii.
Öncülerden birisiniz yani. Evet.
Daha sonra buradayız ama bundan sonra Kaynarca'mızda ve Şeyh Hüseyin'in camimizde sabah kahvaltısı yaparak oradan da Longaz'a geçerek Longaz'ın Hakim Tepesi'nde orada güzel bir ortamda, daha güzel arkadaşlar, daha geniş bir ortamda yapmak istiyoruz inşallah.
Evet.
Bu arkadaşlarımızla biz çok mutluyuz.
Manzara nasıl? Nasıl manzara?
Mücahit Bulan ben, Kaynarca Ziraat Bankası Şube Müdürüyüm. Bugün Kaynarcalı arkadaşlarımızın yaptığı etkinliğe geldik. Gayet de güzel geçiyor.
Evet.
Onlarla bulunmaktan mutluyum. Sizinle de mülakattan oldukça mutluyum şu anda.
Biz de teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
İlk katılımınız değil mi müdürüm?
Ben ilk katılıyorum.
Evet. Zaten bu ikincisi bu sene.
Yani yabancılık da çekmiyoruz. Doğayla, arkadaşlarla birlikte olmak yetiyor. Gerisi teferruat zaten.
Evet.
Teşekkür ediyoruz. Sizi tanıyalım ama siz geçen sene beraberdik galiba sizle beraber.
Evet, ben geçen sene de buradaydım. Adım Ayhan Çelebi. Ben kendim Kaynarcalıyım. Bu etkinlik çocukluk arkadaşlarımızın her yıl düzenlemiş olduğu, daha doğrusu Hasan kardeşimizin bu etkinliği organize etmektedir. Mutluyuz. Her yıl arkadaşlarla, çocukluk arkadaşlarımıza buluşarak hasret gidermek güzel. Bu güzel havada onları tekrar hatırlamak çok güzel. Çok memnunuz, güzel yani. İnşallah önümüzdeki yıllarda da bu etkinliklerin devam etmesini temenni ediyoruz arkadaşlardan.
Ben Zeynel Özer, Kaynarca Belediye Başkanı.
Bugün burada güzel bir etkinlik yapılıyor. İkincisi düzenleniyor.
Evet, ikincisi.
Neler söyleyeceksiniz bugünle ilgili?
Vallahi öncelikle bu etkinliği kim düzenlediyse arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Emeği geçen herkese teşekkür etmek istiyorum.
Nasıl buluyorsunuz böyle etkinlikleri, böyle toplantıları?
Vallahi hiç en azından bir 10 sene belki de 15 sene önce görmediğimiz arkadaşları gördük. Burada çok mutlu olduk. Bir de eski nostalji burada canlandı. İşte ilkokulda yaşadığımız anılar, arkadaşlar onları anlattı. İnşallah üçüncüsü, dördüncüsü, beşincisi devam edecek. Bir dahaki üçüncüyü Longoz'da düzenlemeyi düşünüyoruz.
Acarlar Longozu'nda.
Acarlar Longozu.
Evet, Karasu.
Acarlar Longozu Karasu'nun değil işte. Bunu herkes yanlış biliyor. Aslında bu Acarlar Longozu'nun %60'ı Kaynarca sınırları içinde kalıyor.
Öyle mi? Hmm. Sapanca Gölü gibi yani aşağı yukarı.
Ama bizde, evet, bizde yol olmadığı için, orada bir tesis olmadığı için daha çok yok aslında var da işte taksi özellikle kışın falan gidilmiyor.
Hı hı. Hiç mi yol yok başkanım oraya? Araç yolu yok o zaman. Hı hı.
Ama inşallah o konuda bir çalışmamız var. Oraya bir tesis kazandırıp daha Kaynarca'nın turizm açısından daha verimli olması için uğraşacağız inşallah.
Acarlar Longozu bayağı bir gündemde çünkü Sayın Cumhurbaşkanı Genel Sekreterimiz Mustafa İhsan,
Evet, bu dünyada 3 tane var, bir tanesi de bizde işte.
evet, Mustafa İhsan Bey bu konuyla ilgili bayağı ilgileniyor.
Evet, evet, evet.
Peki Kaynarca'dan mı daha yakın Longoz yoksa Karasu'dan mı daha yakın? Daha yakın.
Bizim Kaynarca köylerine içine kapsayan mesela Büyük Yanık var, Turnalı var. Hemen gölün kenarında bunlar.
Dibinde yani. Size daha yakın o zaman.
Evet, bize daha yakın, evet.
Evet.
Aslında Karasu'nun, Longoz'un bittiği yer Karasu.
Peki dönelim buradaki etkinliğe. Burada kendini genç hissedenler ve gençler burada.
Evet.
62 doğumlu ve benzer yaştaki insanlar burada.
60, 60, 60, 61, 62, evet.
61-62, evet. Güzel bir etkinlik var. Geldi Sayın Hasan Saka.
Evet, merhaba, merhaba.
Organizatör Hasan Saka.
Evet, organizatör Hasan Saka'ya da teşekkür ediyorum.
Şimdi arkadaşlar, biz Kaynarcalı olarak aradan yıllar sonra, 50 yıl sonra nihayet Dedik ki bu aradaki bu büyük mesafeyi artık yakınlaştıralım.
Sakal
İşte bu insanlardaki bu kopukluğu, bu uzaklaşmayı yakın hale getirmek için başlattığımız bir başlangıçtır bu. Burada siyaset yok, burada menfaat yok. Burada Allah'ına kadar duygu dolu arkadaşlıklar var.
Nostalji var.
Birlikte nostalji var. Yani tarihte yaşanan küçük miniklikteki arkadaşlıklarımızın yıllar sonra, 50 yıl sonra tekrar tekrar böyle tatlı anılarla, tatlı anımsamalarla tarihi canlı canlı yaşamak var.
Tekrarı var.
Örneğin Zeynur Özer benim ilkokul 1-2 arkadaşım. Birinci sınıfta ve ikinci sınıfta beraberdik.
Öyle mi? Çok güzel.
Benden kendisi çok kopya çekmiştir. Bunu şimdi inkar edebilir belki ama. <laughs>
<laughs> Başkanım doğru mu?
Yok, doğru değil.
<laughs> Espri yapıyor, doğru.
Evet, doğru espri. Zaten kopyayı ben ondan çektim.
Sen çekmiş olmuyorsun.
Kopyayı o benden çekmiş olsaydı ben başkan olacaktım. <laughs> O başkan olduğuna göre demek ki ben ondan çekmişim.
Sen ondan çekmişsin.
Evet, evet.
Olsun. Herkesin bir kapasitesi.
Bu birliktelik çok sıcak bir birliktelik.
Evet.
Bu arkadaşlığımızın, samimiyetliğin, dostluğun hakikaten en güzel işlendiği nokta işte şu anki nokta.
Evet.
İnsanlar bu davetimize icabet ettiler. Bu birlikteliğin vermiş olduğu samimiyet bambaşka bir şey.
Geçen sene, evet, geçen sene aşağı yukarı 20 küsur civarında bir arkadaş vardı.
20-25 kişi falandı. Şimdi şu anda 50 kişi falan geçecek.
Evet.
Biz istiyoruz ki bu katılım daha da olsun. 50 kişi olsun, 100 kişi olsun.
Daha fazla olsun.
Yani burada ne var işte gördüğümüz gibi sıcak bir duygular var. İyi bir dayanışmalar var.
Ailelerle de katılmayı yapacakmışsınız galiba.
Olacak, olacak. Onu da istiyoruz.
Evet.
Tabii başkanımız bu konuda görüşleri nelerdir? Ailecek olarak da buluşalım başkan.
İnşallah. Yapabiliriz onu. Gölette, bizim oradaki gölette yapabiliriz.
Haydi bakalım.
Onu yapalım abi. Abi onu yapalım. Bak bedava. Bana yapalım. Ona. He? Ayıp olmaz mı? Ayıp olmaz mı? Dur. Dur. Ona abi ona.
Değerli seyirciler, bugün Kaynarcalı grup için etkinliğe geldik Kartepe'ye. Kartepe'de Kocaeli'ye bağlı Kartepe ilçesindeyiz. Burada ayrıca bir de teleferik var. İlginç bir teleferik. İnsanlar burada buraya bir rağbet gösteriyorlar. Şu anda teleferik yetkilisiyle birlikteyiz. Efendim sizi bir tanıyalım ilk önce.
İsmim Erol Üstündağ.
Evet.
Buranın kuruluşundan beri buradayım.
Kaç yıldır?
9 yıldır hizmetteyiz. Yaz kış olarak, otel olarak da, tesis olarak da yaz kış hizmetteyiz biz burada.
Burası otele, tesise mi ait efendim?
Otele bağlı tesisler.
Hı hı. Hı hı.
Komplike bir tesis, iç alan, dış alan olarak geniş bir alana hakimiz ve burada hizmet vermekteyiz.
Peki burada kışın da kış turizmi de yapılıyor. Bu teleferikle ayrıca kayak turizmi de yapılıyor değil mi?
Tabii ki burada toplam 17 tane kayak pisti, 22 kilometre uzunluğunda toplamında ama farklı uzunluklarda 500 metre ile 3,5 kilometre arasında değişen uzunluklarda toplam 17 tane pistimiz var. Kışın da işte değişik snowboard, kayak, snowbike, ondan sonra kar motorları, atlı kızak, ondan sonra burada yapılan aktiviteler içerisindedir.
Yani bir Uludağ aratmıyoruz diyorsunuz.
Kesinlikle aratmıyoruz. Yani birçok aktivite, hatta ve hatta kışın karda ATV turları onlar için. Tabii bunların her birinin parkurunu ayırarak. Çünkü kayak sporu riskli bir spor.
Doğru.
Risk oranı yüksek bir spor. Tabii ki kuralları çerçevesinde insanlar burada eğlenip gitmesini sağlamaya çalışıyoruz. İnsanlar buraya hafta sonları yoğunluklu gelir. Tabii ki yetişemediğimiz zamanlarda, beklettiğimiz zamanlarda olur ama gelenler, hafta içi gelenler ama çok güzel eğlenirler.
Evet. Genelde karşılıyoruz diyorsunuz.
İstanbul'a çok yakınız. Bir saat mesafedeyiz.
Onu diyecektim ben de.
Onun avantajları, insanlar bir hafta sonunu çok rahatlıkla buraya işte görüyorsunuz, hafta sonu olmasına rağmen geliyorlar.
Sorumun başında o vardı aslında. Evet.
Bir hafta sonunu burada değerlendiriyorlar.
Evet. Hem de piknik alanları da çok güzel. Piknik yapmak isteyenler de gelebiliyor tabii ki ama otelin kendine ait özel aktiviteleri de var tabii ki bunun aslında.
Tabii ki özel aktivitelerde işte at aktivitemiz, atla gezmek isteyen insanlar için doğayla baş başayız.
Hı hı.
O bir hizmet.
Evet.
Kapalı alan, yarı kapalı alanda geyiklerimiz var. İnsanlar onları görebilir geldiğinde.
Oo, çok güzel.
İç alanda aktivitelerimiz var.
Doğal park olarak değil mi?
Doğal park olarak, tabii ki doğal park olarak iç alanda hizmetlerimiz var.
Evet.
Bunlar işte kapalı havuzundan bowlingine, efendime söyleyeyim oyun salonlarından çocuk oyun salonlarına, o tür hizmetlerimiz de var.
Hı hı.
Tabii ki burada bir spa hizmetimiz de ön planda otel olarak da.
Öyle mi? Onu bilmiyorduk mesela.
Şimdi resort'ün şu anda ilaveten resort otel olmamıza rağmen ön plana spa'yı da çıkardık.
Evet.
O hizmeti de hafta sonu ve hafta içi gelen insanlara hizmet vermekteyiz.
Evet. Yani insanların metropoldeki, İstanbul'daki, büyük illerdeki insanların çok fazla uzağa gitmeden bir saatte buraya gelebilecekleri bir ortam var şu anda.
Gitmeden kesinlikle İstanbul'daki trafik stresi, ondan sonra oradaki yoğunluğu atmak için doğal bir yani Abant diyeceğim ama hani tek farkımız Abant'ın uzak kalıyor ama burası da doğal bir park.
Abant uzak kalıyor tabii ki, çok uzak. Park olarak. Bir şey daha dikkatimi çekti. Tepeden baktığımızda Marmara'yı görebiliyoruz. En tepeden baktığımızda.
Evet, çok <laughs> çok doğru tespit etmişsiniz.
Bir de biraz daha uzağa baktığımızda sanki Karadeniz'i de görebiliyoruz. Öyle bir...
Şimdi burası Samanlı Dağları'nın en yüksek mevkilerinden biri.
Hı hı.
1700 metre yüksekliğinde.
Kartepe zirvesi 1700 metre, Geyikalan zirvesi 1550 metre rakımlarında. Şimdi zirvelere çıktığınız zaman sola dönüyorsunuz, Körfez, Marmara Körfezi.
Marmara Körfezi.
Sağa dönüyorsunuz, Sapanca Gölü olduğu gibi tamamıyla.
Tabak gibi. Evet.
Evet, aynen öyle. Daha sonra ilerisinde Köroğlu Dağları, Adapazarı, Köroğlu Dağları'na hitap ediyor. Sola dönüyorsunuz, Uludağ'ına varıncaya kadar görebiliyorsunuz.
Görebiliyoruz, evet.
Öyle bir panoraması da var.
Yukarıda teleskop da var galiba. Onu da seyredebiliyoruz.
Var. <laughs> Seyredebilirsiniz.
Peki biz bu güzel hizmet için size teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk.
İyi eğlenceler aynı zamanda.
Size de sağ olun. Teşekkür ederim.
Gelecek insanlara da aynı temellerimizi iletiyoruz.